Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte passolig'te A T M'den para çekme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım. Passolig banka kartı ile yurt içi ve yurt dışı tüm A T M'lerden para çekebilirsiniz. Passolig'in anlaşması olduğu A T M'lerinden passolig kartınızı e, içerisine koyduğunuzda ardından şifre girme işlemini yapıp passolig A T M'sinden kolaylıkla para çekme işlemini gerçekleştirebilir. Bakiyeniz kadar parayı çekebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.